Nasıl Kurtuluş ha? Ha?
Allah bence yürür baba. 10 numara hikaye.
Yürür değil mi? Yürür.
Ha bacanak. Bak babamla bir fikir geldi aklımıza.
Eksik olmayın babacığım.
Şimdi bak Onur. Şimdi bak dinle beni bak şimdi ne yapacaksın?
Baba lütfen. Eksik olmayın ama boşuna yormayın kendinizi.
Oo, baba bu gene toplamış çantayı mantayı.
Şimdi Onur sen vaz mı geçiyorsun?
Babacığım vazgeçmiyorum. Lale'den asla vazgeçmem tabii ama... bunca şeyi ben bu hale getirdim. O yüzden ben düzelteceğim. Bedelini ben ödeyeceğim. Size çok zahmet verdim. Sağ olun her şey için. Kendi evime gidiyorum işte. Lale'yle onca zaman mutlu olduğumuz eve. Eğer Lale de beni seviyorsa benimle gelir. Sevmiyorsa
Yemin ediyorum helal be bacanak. Aynını ben de yapacağım ha.
Kurtuluş sen ne yapacaksın oğlum? Sen hangi eve gideceksin?
Yıldırım Baba. Bacanak. Ben bugüne kadar aşık oldum sanmıştım ama bugüne kadar yaşadıklarım aşk değilmiş. Lale'den onca zaman bir şey öğrendim. Hayatımın dersidir. Aşk her türlü zorluğun, her türlü kötülüğün üstesinden gelir. Ama tabii böyle bir aşk kırıntısı kaldıysa Lale'nin içinde.
Şimdi Onur yani dilimin ucuna geliyor ama yani söylemeye korkuyorum. Lale ya dönmezse.
Dönmezse anılarla yaşlanacağız baba. Ne yapacağız? Yani ben bir sürü anı biriktirdim o evde.
Ha şu sözlere bak. Bunlar şiir. Bunlar yürekten böyle mısra mısra dökülen şiir. Aşk şiiri. Aşk sana çok yakışıyor Onur. Gel öpeceğim seni. Gel, gel, gel.
Yemin ediyorum çok yakışıyor bak. Yemin ediyorum çok yakışıyor. Dur lan ben de sarılacağım. Gel bacanak. En son bir şey söyledi. Hani o sen onu bir bana de, ben yemin ediyorum bir kenara yazacağım. Nilüfer'e söyleyeceğim.
Hocam Kurtuluş böyle aşk böyle çalı kalem yazılmaz. Biraz yaratıcı ol. Buradan gelecek o.
Kimse açmayacak mı kapıyı?
Ben açayım anne.
Günaydın.
Lale.
Onur. Bak ben söyleyeceklerinizi dinledim. Annenden, senden, Özge'den.
Özge'yle mi konuştun sen?
Yıllar önce birbirinizi ne kadar sevdiğinizi biliyorum. Yani tekrar karşı karşıya gelince ona karşı olan hislerin canlanmış olabilir.
Lale niye böyle konuşuyorsun?
Yani onu daha çok seviyor olabilirsin. Eğer öyleyse ona git.
Lale sen ne dediğinin farkında mısın? Beni ömrünün sonuna kadar affetme. Yüzüme bakma, kız, bağır, çağır. Ama benim sevgimden, aşkımdan şüphe etme, tamam mı? Sen benim bugünümsün. Sen benim geçmişimsin, yarınımsın. Ben senden başka hiç kimseyi sevmedim. Son nefesime kadar da seni seveceğim. Şimdi eve gidiyorum. Evimize. Eğer sen de beni affetmek istersen, içinde böyle en ufacık kırıntı kaldıysa eve gelirsin. Hoşça kal.
Konuştun mu bacanak?
Konuştum bacanak.
Sonuç?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ha. İyi söyledim, rahatladım diyorsun yani. O zaman sıra bende.
Ne yapacağım ben?
Sen Lale'cim şurayı dinleyeceksin. Kalbinin sesini dinleyeceksin Lale'cim. Ama böyle sinirle değil. Sinirle, üzüntüyle değil, dinlersin eğer kalbinin sesini duyamazsın. Sakin sakin. Tamam mı anneciğim? En güzel yolu sana o gösterecektir. Seni hiç kalbin yanılttı mı?
Yanıltmadı.
Değil mi? Ne bileyim bazı öyle tuhaf olaylar olur ki beynine dar gelir. Ne bileyim gönlünde genişletmek istersin. Orada daha rahat eder. O yüzden de kalbinle düşün ve karar ver. Güzelim ama ne olursa olsun biz senin yanındayız.
Biz de ablacığım.
Ben de ablacığım.
Ben de teyzeciğim, halacığım.
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Biz de seni.
Tamam mı? Şey yapmayın. Hoppala.
Ben bakayım anneciğim.
Seni dinlemedik. Sadece Nilüfer'i dinliyorum.
<clears throat> Buyurun, kime bakmıştınız?
Ömrümü içeride unutmuşum da ona bakmaya geldim.
Daha yeni mi hatırladınız?
Nilüfer, son bir kez dinle beni. Ondan sonra ebediyen kapatacaksan kapat kapıyı. Son bir kez konuşacağım, sonra bir daha yemin ediyorum rahatsızlık vermeyeceğim size.
Buyurun, dinliyorum sizi.
Nünüm, biliyorum ben öyle bacanak gibi yaldızlı lafları pek kıvıramıyorum. O yüzden böyle kendi tarzancamla anlatmaya çalışacağım. Tamam, bacanağın sırrını biliyordum, söylemedim. Ama beni biliyorsun Nünüm. Hani birinin sırrını söylemek bizim kitabımızda yazmaz. Gene olsa gene yapardım. Çünkü bilirim ki Onur Lale'mi bilerek üzmez. Mutlaka hayatın bir cilvesi olmuştur. Doğru. Babamın hastalığı için de yalan söyledim. Ama babanıza kavuşmuştunuz Nünüm. Biraz daha vakit geçirin istedim. Yani öyle ya da böyle o kadar sene sonra babanız gelmişti yani. Yıldırım babanın gelmesi beni de heyecanlandırdı Nünüm. Biliyorum benim babam çok erken öldü. Ben babama küsmüştüm biliyor musun Nünüm? Öldü diye. O gün ben kendime söz verdim. Ne çocuğumu ne ailemi yalnız bırakmayacağım dedim. Ben sizi yalnız bırakmam Nünüm. Biliyorum. Belki iyi koca olamadım sana ama... Yani sinirini bir kenara bırak. Delikanlı gibi söyle. Ben Gülşah'a yanlış yaptım mı hiç? Yapmadım. Ne bileyim. Belki huyum suyum Yıldırım Baba'ya benziyor. Ama ben sizi bırakmam Nünüm. Sen beni bu eve almasan da, kapı dışı etsen de şurada köşede dururum. Yaşlanırım, ölürüm. Ama ben sizi bırakmam Nünüm. İnsan ömrünü bırakıp gidebilirim be Nünüm. Ha? Divit de sende, ferman da sende. Cezam neyse kes. Razıyım. Ama şunu bil be Nünüm. Ben sana çok aşığım be.
Hey, nereye be? Çocuğumuza babalık kim yapacak? Kurtuluş, kurtuluş. Allah kahretmesin. Kurtuluş. Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.